Sözcü Gazetesi, yirmi Mart iki bin yirmi iki, Saygı Öztürk. on yedinci Değişiklik ve partilerin yeni planları. Demokrasi bizde budur. Her yeni seçime yeni seçim yasası. Demokrasi tarihimiz parlamentoda çoğunluğu sağlayan partilerin seçim tarihi yaklaştıkça ya da erken seçim kararı aldıklarında seçim yasalarının yararlarına olacağı düşündükleri değişiklikleri yapma örnekleriyle doludur. Sonunda Türkiye bir önceki seçimde uyguladığı yasayı sonrakine uygulayamaz hale gelmiş ve her seçime yeni düzenlemelerle gidilmiştir. iki Mayıs bin dokuz yüz altmış bir tarihli iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun onlarca maddesi kırk üç kez değiştirildi. En son değişiklik de yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinde yapılacak erken seçimde uygulanmak üzere yirmi beş Nisan iki bin on sekiz tarihinde yedi bin yüz kırk sayılı kanunla düzenlenmişti. Aynı durum iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu için de geçerli. on Haziran bin dokuz yüz seksen üç tarihli bu kanunun onlarca maddesi on altı kez değiştirildi. Mahalli idareler seçimi kanunda yapılan değişikliklerin sayısını ise unuttuk. Seçim yasalarında bu kadar çok yapılan değişiklik çok farklı seçim sistemlerinin bir uygulanıp bir vazgeçilmesi karışık ve istikrarsız bir tablo yaratıyor. Oysa seçim sistemi siyasal yaşamı belirleyen en önemli etkendir. Güneş Gürseler, Tekirdağ Milletvekilliği, S H P Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde de bulunmuştu. Türkiye'nin çevre sorunları ve çözümleri konusunda verdiği araştırma önergesinin kabulü sonucu araştırma komisyonu kurulmuştu. Bu komisyonun hazırladığı rapor doğrultusunda Çevre Bakanlığı kuruldu. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan dört yıllarında başdanışmanı görevini yürüttü. Süleyman Demirel, Erdal İnönü liderliğindeki koalisyon hükümetinin uyumlu çalışmasında Güneş Gürseler'in payının büyük olduğu bilinir. Gürseler, ülkemizde hangi seçim sistemlerinin denenip vazgeçildiği ile ilgili araştırmasını bize bildirdi. İşte o sistemler. Çoğunluk sistemi, nispi temsil sistemi, liste usulü çoğunluk sistemi, barajsız D'Hondt sistemi, ülke barajlı D'Hondt sistemi, çifte barajlı D'Hondt sistemi artı kontenjan sistemi, çevre barajlı D'Hondt sistemi, milli bakiye sistemi, tercihli sistem. Başkanlığını Erol Tuncer'in yaptığı TESAV'ın Siyasi Partiler ve Seçim Kanunlarında Değişiklik Önerileri kitabı, ülkemizdeki seçim sistemlerini ortaya koyan önemli bir yayındır. Tuncer bunları pazar günü K R T'de saat yirmi birde Sisler Bulvarı programında anlatacak.
Ülkemizde ne yazık ki siyaset kutuplaştırma esaslı yapılıyor ve hedef ne pahasına olursa olsun güçlü bir şekilde iktidarda kalmak, sürdürmek olduğu için ülkeye uygun seçim sistemi ve yasası hazırlanamıyor. Oysa seçim sisteminin ülkenin koşulları ile ilgisi var. Ülkenin koşullarına uygun sistem uzun yıllar uygulanabilir. İngiltere'de altı yüz elli seçim bölgesinde tek turlu, tek adaylı seçim sistemi iki yüz yıldır başarıyla uygulanıyor. Doğru Yol Partisi ile Sosyal Demokrat Halkçı Parti koalisyon hükümeti döneminde dar bölgeli ve iki turlu seçim sistemi için Gürsel'in de içinde bulunduğu bir çalışma başlatılmış ancak tamamlanamamıştı. Demokrasinin Türkiye serüveninde çoğunluğun keyfine göre değiştirilmiş seçim yasalarını görmeye anlaşılan daha çok devam edeceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler seçim kanununda değişiklik bekliyordu. Bu düzenlemeler karşısında Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerden oy oranı düşük olanlar ne yapabilir? Bir genel başkan yardımcısı şunları anlattı. Yasal düzenlemelere karşı matematikçilerle, fizik profesörleriyle, algoritmalara kadar çalıştık. Hepsini düşündük. Bunlara karşı çözümümüz şu. bir. Geçen dönemde olduğu gibi bazı partilerin adayları yine C H P listelerinden, bazıları da İyi Parti listesinde seçime girer. Büyük İttifak yine olur. Büyük İttifak C H P ve İyi Parti diye görünüyor. Böylece onların kendi içinde dağıtım kısmını kaldırırız ortadan. Bizi bir de şöyle vurmak istiyorlar. Bak gördünüz mü, Davutoğlu ve Babacan işte C H P'nin peşine takıldılar. Saadet Partisi bizimle olmadı bak. Mesele Müslümanlık meselesi değil, milleti bölüyorlar diyerek geçmişte yaşadığın, yaşandığını öne sürdükleri dini bazı konuları gündeme getirip vurmaya çalışacaklar. Zaman geçirmeden çalışmalarımızı hızlı bir biçimde yapmamız gerekiyor. İktidar partisinin seçim sistemiyle oynamaya başlamasını deneyimli siyasetçiler iktidarın gidici olduğunu gösterir diye yorumluyor. Bekleyelim, görelim.